A K P'ye yakın dört yüz, e, Badem'in diploması sahte çıktı. Yani bunun altını kazısanız, kazılsa binlerce çıkacak. E zaten ülkenin durumuna bakınca bunların diplomasız olduğu anlaşılıyordu. Yani liyakat diye bir şey yok. İşte şehir hastanesine gidiyorsunuz. Doktorların hali ortada yani. Ellerine bir sopa alıp sizi pataklamadıkları falan kalıyordu yani doktorların. E, yargı deseniz o benim konum. Yargı zaten sapır sapır dökülüyor. Mesela bir tane örnek vereyim. Yargıda işte geçen ifade verdim. Ee, bir tane türbanlı ablamız e, böyle bankoda ifade alıyor. Savcılık ön- öncesinde bankoda ifade vereceğim. <laughs> Diyor ki işte şöyle şöyle şunları yazmışsın. Şimdi e, bir tane kapıcı var. Hakkında sahte hesaplar açıyor. E, akıl almaz sövgüler e, Recep Tayyip Erdoğan'a, işte dine falan, benim adımı kullanarak. Dedim ki ya siz Yargıtay mısınız dedim. Bu şu an soruşturma aşaması. Yani ortada kesilmiş bir ceza yok. Kesinleşmiş bir e, ceza da yok e, bu eylemlerden dolayı. Yazmışsın diyemezsin dedim ya. Yazdığın iddia ediliyor dedim. Bakın en basit hukuk kuralıdır bu. Yani siz hukuk fakültesine gittiğinizde daha ilk e, öğretecekleri şey budur. Yani şüpheden sanık yararlanır veya işte masumiyet karinası, bunlar öğretilir. Ama bunlarda diploma olmadığı için e, tabii ki e, bunlardan haberi yoklar. Yani devletin bütün organları çökmüş durumda. E, gidiyor yani Osmanlı'yı ne batırdı? İki şey batırdı. Liyakatsizlik ve borç batırdı. E, Türkiye'de liyakat işte gördüğünüz gibi yok. E, diploma da yok. E, diploma olmayınca işte böyle oluyor. E, evet efendim, e, şimdi bir şey konusu var. Bu doğalgaz, e, petrol sondaj gemilerimiz vardı hani. Recep Tayyip Erdoğan e, müjdeler vermişti böyle. Demişti ki işte ya muhteşem olacak, işte herkes bedavaya yakın ısınacak falan demişti Recep Tayyip Erdoğan. E, biliyorsunuz beni takip edenler bilirler. Ben e, profesyonel uzak yol denizciyim efendim. Yani benim işim gemici, gemi, gemiden anlarım ben. Ben gemiden anlarım. Şimdi bu gemiler ne oldu? Bizim bu sondaj gemilerimiz ne oldu derseniz ben size anlatayım efendim sondaj gemilerimiz ne oldu? Bunlar seçim olmadığı için limanlara çekildiler. Limanlarda şu anda yatıyorlar bunlar. Ee, çürümeye terk edildiler. Ama merak etmeyin. Eğer seçim olursa, e, Türkiye'de bir daha seçim olursa, olur mu sizce? Yani diktatörlükle yönetilen bir ülkede seçim olur mu? Bu arada diktatör demek suç değil. Yargıtay'ın emsal kararı var. Evet, seçim olursa bu gemiler tekrar üç tarafı denizlerle çevrili ülkemizin etrafında dolaşmaya başlayacaklar. Ne olacak? Petrol ve doğalgaz bulacaklar seçim öncesi. Bu arada bir, bir haber daha vereyim. Evet, önümüzdeki yıl, önümüzdeki yıl ev sahipleri Marmara çırası gibi yanacaklar. Nasıl olacak bu? Çünkü asrın Tayyip'i yüzde beş yüz, yüzde altı yüz mü öyle bir şey evlere, ev konut vergilerine zam yapacak. Korkunç bir zam. Bir abimle konuştum. Onun da evleri var. Kara kara düşünüyor şimdiden. Bir evin yaklaşık yıllık, e, konut vergisi yüz yirmi bin liraları bulacak. Yani siz şimdi ev sahibisiniz. Her yıl gideceksiniz yüz yirmi bin lira civarında bir parayı vereceksiniz. Tabii ki veremeyeceksiniz. Sonra ona vergi, vergi, vergilerin üstüne ne gelir? Faiz, faiz, faiz. İslam ülkesiyiz ya biz, faiz bizde haram değil. Faiz gelecek. Sonra ödeyemeyince evler elinizden gidecek. Ama benim buradan bir, e, tavsiyem var A K P'ye. iki bin yirmi altı yılını beklemesin. Hemen başlasın bu zamma ki evet, yıkım daha çabuk gerçekleşsin. Çöküş daha çabuk gerçekleşsin. Halk belki o zaman uyanır ve A K P'den kurtuluruz. Evet, A K P'ye buradan sesleniyorum. O zamları, o kol gibi zamları, konut vergisini, yıllık konut vergisine zamları, e, yapmaları için önümüzdeki yılı beklemesinler. Bakın Ağustos ayındayız. Hemen Eylül'de önümüzdeki ayı çıkartsınlar. <laughs>